Merhabalar, ben Opak Lens Cam Eğitim Müdürü Zafer Şibik. Bugün ultraviyole ve yüzde yüz U V koruyuculu ürünümüz G P dört yüzden bahsedeceğim. Ultraviyole dalga boyu kısa, enerjisi yüksek olan bir ışın türüdür. Bu nedenle aynı cildimiz olduğu gibi gözlerimizi de bu yüksek enerjili ışınlardan korumamız gerekir. Bunun en bilinen yolu güneş gözlükleridir. Fakat aynı zamanda bizim G P dört yüz ürünümüz gibi yüzde yüz korumalı ürünlerle de göz korumasını sağlayabiliriz. Tam burada değinmek istediğim birbiriyle çok karıştırılan iki konu var ki bunlar da göz koruması ve göz kamaşması. Bilindiği gibi güneş gözlükleri koyu renkli cama sahiptir ve bu nedenle göz korumasının yanında daha az ışık geçirdiği için renkli camlarından dolayı göz kamaşmasına da etkilidir. Fakat U V dört yüz gibi şeffaf renkli camlar ışığı daha fazla geçirdikleri için güneş gözlüklerindeki gibi göz kamaşmasına etkisi yoktur. Fakat burada göz kamaşması olması, yani gözler daha çok kırpıldığı için sanki korumada da daha azmış gibi bir yanlış algı olabilir. Kesinlikle G P dört yüz bir güneş gözlüğü kadar yüzde yüz ultraviyole korumasına sahiptir. Ürünümüzün U V koruyuculuğundan bahsettik. Peki bunu nasıl gösterebiliriz? U V korumasını göstermenin en pratik yollarından birisi U V tester cihazı. Bunun için camımızı ölçüm alanına koymak yeterli. Bir örnek yapmak gerekirse, tabii bunun öncesinde kalibrasyonunu yapmak gerekiyor cihazın. Ürünün kutusundan çıkan, görüldüğü gibi kalibrasyon camıyla, camın üzerinde üç yüz doksan nanometre yazıyor. Bunu ölçüm alanına koyuyoruz ve kalibrasyon düğmesiyle camın üzerinde üç yüz doksan yazdığı için üç yüz doksana getiriyoruz. Evet, şu anda cihazın kalibrasyonunu yapmış olduk. Şimdi camlarımızı ölçebiliriz. U V dört yüz ürünümüzü ölçelim. Görüldüğü gibi dört yüz nanometre, yani yüzde yüz koruyuculuğa sahip olduğu gözüküyor. Cihazın standart bir ölçüm yapmadığını, ürüne göre gerçek ölçüm yaptığını göstermenin en güzel yolu da yine farklı bir ürünü ölçmek. Standart bir elli altı camı ölçüyoruz. Bakın görüldüğü gibi üç yüz seksen beş nanometre çıkıyor. Yani daha az bir U V koruyuculuğa sahip.
U V tester cihazıyla camların U V koruyuculuğu kolayca ölçülebilir ve aynı zamanda sunum esnasında kullanıcılara yine pratik bir şekilde gösterilebilir. Evet, bugün G P dört yüz ürünümüzden bahsettik. G P dört yüz aynı zamanda asferik yapısı ve süperhidrofobik kaplamasıyla kullanıcıların hem konforunu, estetiğini artıran yüzde yüz U V koruyuculu ürünümüzdür. Bir sonraki tanıtım videosunda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.